Vallahi hiç bu kadarını beklemiyordum ha.
Ne kadarını?
Kız çok güzelmiş ya. Yani çok güzelmiş. Bir de akıllı. Değil mi?
Evet. Çok güzel kız. Allah bağışlasın. Güzel kız. <laughs> Yani yıl kaç olmuş? <laughs> Görücü usulü falan. Ay çok eski. Neyse ben karışmayayım.
Ne var ya? Buna sevinmeyeyim mi? Ya bunu mu istiyorsun?
Aa, bana ne ya? Mübarek olsun. İstediğin kadar sevin. Vallahi ne zamandır bir düğün olsa da şöyle oh göbek atsak da kurtlarımızı döksek diyorduk. Sana nasipmiş.
Öyle mi?
Hı.
Peki o zaman senden bir ricam olacak. Düğünde nikah şahidim olur musun?
Oha! Ne alaka ya? Yiğit var, yani Ender var. Ben niye oluyorum?
Şimdi ben hangisine söylesem ötekinin gönlü kalır. İyisi mi sen oluver işte. Oluver. Hadi kabul et. Hadi.
Ediyorum ulan. Kabul ediyorum. Aa, seni mi kıracağım Selimciğim? Aşk olsun. Nikah memurum bile olurum. Aa, hatta belediyenin bana verdiği yetkiye dayanarak seni boş boğazlı ilan ediyorum.
Tamam. Nikah şahidimsin o zaman.
Nikah şahidinim.
Tamam.
Hadi gel damat bir çay iç bari.
Ee, Selim oğlum hayırlı olsun.
Sağ ol Neriman abla. Sağ ol. Ya kız çok güzel ya. Ya o kadar güzel ki. Ya iyi ki gittim gördüm. Çok acayip aklımı çeldi vallahi.
E, güzellikle bitiyor mu ki oğlum?
Bitmiyor işte. Bir de çok akıllı. Yani tam evlenilecek kız ya. Tam yani.
Ay ne bakıyorsun sen buna? Boş boş konuşuyor. Kendi kendine gelin güvey oldun hemen. Bakalım kız seni beğenecek mi, isteyecek mi?
Allah Allah.
Ben açarım. Yiğit.
Kübra içeride mi?
Yiğit mi? Ne işi var o itin burada?
Tamam Neriman abla.
Ha? Ne? Defol git!
Tamam.
Niye gelmiş ki o?
Sakin ol Neriman abla. Tamam.
İstemiyorum o katili görmek istemiyorum!
Kübra, Kübra bir tane. Tamam.
Tamam. Dur hemen
Neriman abla gel sen otur.
Gitsin, defolsun!
gönderiyorum, hemen gönderiyorum.
Gel.
Neriman ablacığım gel.
Gel sen otur.
Gitti gelmeyecek.
Aynen otur sen.
Gitti gelmeyecek.
Ya Yiğit sen niye geldin buraya? Neriman abla hiç mi düşünmüyorsun?
Seninle konuşmam lazım. Bak. Güvenilmez bir adam olduğumu biliyorum. Ama ister inan ister inanma artık bu işleri yapmıyorum ben. Hem sen hem de Elif artık güvendesiniz. O yüzden istiyorsan Emir'e geri dönebilirsin.
Ben artık hayatımda kimseyi istemiyorum. Güvenmiyorum Yiğit. İkinize de.
Anlıyorum. Ne desem boş. Ama zamanla anlayacaksın. Bak. Eğer bir şeye ihtiyacın varsa ben hep buradayım, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.